Beden eğitimi ve Ö A B T'de Türkiye birincisi olarak atandım. Sürecin tamamında yanımda olan, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen C B A Akademi ve C B A Akademi'nin hocalarına teşekkür etmek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Hazırlanmış olan akademik notlarıyla, süreç boyunca bize sunulan yeterli konu anlatımlarıyla, soru çözüm kamplarıyla, genel tekrar kamplarıyla ve son derece sorunsuz bir şekilde ulaşabildiğimiz, erişebildiğimiz sistemiyle süreç boyunca C B A Akademi'den yararlandım. Sizler de yeteri kadar emek vererek ve doğru bir yönlendirme ile birlikte başarılı olabilirsiniz. Benim yaşamış olduğum şu anda bu mutluluğu, bu sevinci umarım sizler de bir gün yaşarsınız ve şu anda yaşamış olduğum, tarif edemediğim duyguları sizler de kendi içinizde hissedersiniz. Unutmayın, iyi bir yönlendirme ile doğru bir şekilde emek vererek yanlış ortamlardan, sosyal mecralardan uzak kalaraktan sizler de başarılı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum ve sınavınıza başarılar diliyorum değerli meslektaşlarım.